Paris. Bir sabah uyanıp aynada kendi ruhunun boşluğunu gördü. Sokaklar kalabalıktı ama içimiz ıssızdı. Kaldırım taşlar arasında kaybolan bir düş gibi. Baudelaire işte bu düş kırıklığını kelimelere döken adamdı. Bugün sizi hem tanıdık hem ürkütücü, hem lirik hem de yıkıcı bir yolculuğa davet ediyorum. Paris sıkıntısı üzerine konuşacağız. Kalbinizi biraz sıkacak, zihninizi çok açacak bu bölümde hem Baudelaire'i hem de kendimizi yeniden okuyacağız. Charles Baudelaire, on dokuzuncu yüzyıl Fransız edebiyatının en ayrıksı figürlerinden biridir. Romantizmin gölgesinden sıyrılıp modern şiirin kurucularından biri olmuştur. Onun için Paris sadece bir şehir değil, bir ruh halidir. bin sekiz yüz yirmi birde doğar. Kısa ömrü boyunca hem toplumdan dışlanır hem de onu keskin bir zeka ve acımasız bir dürüstlükle eleştirir. Kötülük çiçekleriyle tanınsa da Paris Sıkıntısı onun hem biçim hem de içerik açısından en devrimci eserlerinden biridir. Düz yazı şiir denemeleriyle şiirin sadece kafiyelerle değil, duyguların ritmiyle de yazılabileceğini ispatlar. Paris Sıkıntısı bin sekiz yüz altmış dokuzda Baudelaire'in ölümünden sonra yayımlanır. elli kısa düz yazı şiirden oluşur. Eserin temaları yalnızlık, sıkıntı yani spleen, kent yaşamının yabancılaştırıcı etkisi, sefalet, güzellik ve kötülük gibi çok katmanlıdır. Bu kısa metinler neredeyse anlık birer fotoğraf gibidir. Fakat her biri arka planında felsefi ve psikolojik derinlikler taşır. Baudelaire burada hem gözlemcidir hem kurbandır. Hem anlatır hem teşhir eder. Kimi zaman sokaklarda bir serseriyle, kimi zaman gökyüzünü izleyen bir çocuğun düş gücüyle karşımıza çıkar. Eserden beğendiğim bazı alıntıları paylaşmak istiyorum. Sıkıntı, gözlerime bakıyor ve beni yavaş yavaş yutuyor. Bu cümlede sıkıntı neredeyse bir varlık, bir canavar gibi betimleniyor. Baudelaire'in spleen dediği şey yalnızca can sıkıntısı değil, varoluşun, zamanın ve mekanın insan üzerine çökmesi. Bu cümleyi okuduğumda kendi iç sesimi duyar gibi oluyorum. Sıkıntı bazen bir ruhsal iklimdir ve Baudelaire bunu betimlemede eşsizdir. Sarhoş olun. Şarapla, şiirle ya da erdemle. Nasıl isterseniz. Ama mutlaka sarhoş olun. Modern hayatın tek düzenine karşı en güçlü manifesto belki de budur. Buradaki sarhoşluk, yaşam hissetmenin tek yolu olarak sunulur. Sarhoş olmak, duyguların sınırlarını zorlamak, bilinçli bir kaçış eylemi. Eğitimci olarak öğrencilerime de sık sık bu alıntıyı örnek veriyorum. Kendi tutkularını bulun. Sizi ayakta tutacak şeyi keşfedin diyorum.
Kötülük, insanda doğuştan vardır. Hayat onu şekillendirir. Baudelaire'in kötülük anlayışı ahlaki değil varoluşsaldır. İnsan doğasının karanlık yanlarını cesurca ortaya koyar. Bu alıntı bana eğitimde insanın sadece iyi yönlerini değil, gölgelerini de tanımamız gerektiğini hatırlatıyor. Paris Sıkıntısı sıradan okuyucunun sabrını zorlayabilecek ama sabırlı bir zihne sonsuz hazineler sunacak bir metindir. Okurken zaman zaman yoruldum ama sonra fark ettim ki bu yorgunluk bir nevi içsel temizlikti. Her bölüm ruhumun farklı bir köşesini açığa çıkarıyor gibiydi. Özellikle modern bireyin parçalanmışlığını, şehir yaşamının yalnızlaştırıcı etkisini bu kadar keskin ve şiirsel bir dille ifade eden başka bir eser çok azdır. Bir öğretmen olarak bu kitabın bana öğrettiği en temel şey şu oldu. Duyarlılık bir meziyet değil, bir direniş biçimidir. Duyarlı olmak, çaresiz olmak değil, çaresizlik karşısında anlam aramak demektir. Öğrencilerimin dünyaya sadece bilgiyle değil, hisle de bakmasını istiyorum. Baudelaire'in metinleri onlara bu dünyaya başka gözlerle bakma imkanı sunabilir. Eğitim sadece aktarma değil, ruhsal bir eşlik etmedir. Bu kitabı roman gibi okumayın. Her gün bir metinle başlayın sabahlarınıza. Bir kahve eşliğinde, sessiz bir sabahta, belki pencere açıp şehri izleyerek. Çünkü bu kitap size bir bütün olarak değil, parça parça dokunmak ister. Anlamadığınızda değil, hissetmediğinizde durun. Altını çizin, sesli okuyun, üzerine düşünün. Baudelaire sabırsız okuyucuyu sevmez ama sabredenleri sonsuzca ödüllendirir. Baudelaire'in Paris'i artık yok. Ama onun sıkıntısı bizimle. Belki de en çok bu yüzden bu kitap hala nefes alıyor. Eğer siz de modern hayatın ritminde kaybolduğunuzu hissediyorsanız, Paris Sıkıntısı size sadece bir kitap değil, bir dost gibi yaklaşacak. Bu bölümde birlikte yürüdük. Bir sonraki durakta yine birlikte olalım. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, her sıkıntının içinde bir şiir saklıdır.